Şimdi kardeşim şarkımıza başlamadan önce Ferdi Ocakçı abimizi buradan anıyoruz. Allah'tan sabır diliyoruz ailesine. Birazdan şarkımıza başlayacağız ama başlamadan önce ufak bir konuşma yapmak istiyorum. Herkesin adına olsun, hani buradan inşallah bu şarkımız YouTube'a düşünce ailesi inşallah izler. Ferdi abimiz unutulmasın diye, Ferdi Ocakçı abimiz unutulmasın diye şarkısından bir kuple söyleyeceğiz. İnternette yayınlanacak. Umarım herkes izlenir. Hani izlenmesini istiyoruz. Ferdi Ocakçı abimiz unutulmasın. Kardeşim Ferdi Kurnaz da Beatbox'ı Xxtarzı08 Ferdi Ali ile birazdan şarkımıza başlayacağız kardeşim.
Evet.
Tamam. O zaman kardeşim daha fazla lafı uzatmadan başlayalım.
Evet.
Beatbox'cı Xxtarzı08 Ferdi Kurnaz ve ben Ali Haydar. Bir jilet izi var kolumda yersizce, bekledim ben hep senelerce. Sensizlik içinde ah isyan etsem de geleceksin bin bir ümitle. Zivana başında tükenir bu isyanım, çektikçe karardım. Gözlerim kan ağlıyor yine sensiz gittikçe ölüyorum. Ferdi Kurnaz, Xxtarzı08 ve ben Ali Haydar. Bu şimdilik burada bitiriyoruz arkadaşlar.